üç, iki, bir kayıt. Yokuş çıkmak için tasarladığım pazar çantası. Yokuş. Ve zorlanmadan çıkan çanta.
Öyle diyorsun, bir de yokuşun ortasında pili bitiyor.
Pille değil, şarjla çalışır. Hiç yorulmazsınız fakat ve lakin ee, güneş var. Kışın çıkamazsınız buzdan dolayı. Yazın da güneş yorar. Yani güneş yorabilir. Çok fazla hem de. Biraz var.
Ne diyeceğim ki? Evet, yokuş çıkıyor.
Evet. Memnun musunuz?
Evet. Yorulmadım şimdiye kadar.
Peki. Ee, neyden memnun değilsiniz?
Bu pilinin bitmesinin belirtisi galiba ve şu an gıt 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 diye çalışıyor. Yani arada sırada duraklıyor. Pili bitmeye başladı. Bu ikinci çıkışımız yokuşu, o yüzden.
Dayanamazsa mahvolduk demek. Bitti.
Koltuğuna takıldı.
He? Bitti sandık. Ama bitmedi. Tekrar yayındayız. İnşallah bitmez. Birazcık daha dayanır. Şu kadarcık kaldı. Şu kadarcık gitti.
Şu uzun yokuşu çıksa yeter. Öbür yokuşlar önemli değil o kadar.
Evet. Küçük su yokuşu burası. Buradan büyük yokuşlar çok az bulunur. Evet. Varmaya az kaldı. Bir dakika. Ha. Yön verebilir misin lütfen seyirciler için? Dum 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 dum.
Yön vermeye çalışırken ya
Tek sorun güneşten kavrulmak. Hedefine tamı tamına on metrecik kaldı. dokuz metrecik kaldı.
Beni oraya kadar taşısa zaten senin şey hayli hayli taşır. Bir şeyin üstündeyim galiba.
İşte on iki falan metre daha var. on bir metreciğimiz kaldı.
Hadi azıcık kaldı ya. İnşallah yanımda.
Direğe geldiğinde durdurmak zorundayım.
Yok. Durdurma.
Ne yapayım, ben atlayacağım.
Tamam atlar ki atlamadan önce bana ver.
Alabilecek misin?
Bilmiyorum.
Yön verebilir misin? Verdi.
Denerim. Olmazsa durdururuz.
Sen durdurursun. Ve hedefimize tamı tamına dört metrecik kaldı. dört, üç,
Peki pili bitmeye başladı bunu.
iki, bir.
Pili bitiyor lan bunun.
Hedefimize vardık sayılır. Vardık. Dur. Dur.
Şimdi vardı. Şimdi vardı.
Tutabileceğim mi?
Eğil. Heh, tuttum.
Araba durdu. Akümüz bu. Bitmeye başlamış zaten. Zaten bu kız taşınır ya. Projenin tasarlayıcısını taşır tabii. Ama benim gibi seksen kiloluk birini buraya kadar zor taşıdı. Bakın benimkinin iki benimkinden daha hızlı taşıyor şu an. Çünkü o otuz kilo.
Yapmamı istediğiniz bir şey var mı?
Sadece şu direğe kadar süreceğim. Ondan sonrası benim. <laughs>
Carmen sitesi var orada.
Oha! Gölgeye kadar. Gölgeye kadar. Tamam.
Ben baştan buraya kadar.
Carmen, Carmen, Carmen sitesine. Oha, ben çok sürmüşüm.
Ne sandın?
O zaman doğru, Carmen sitesine kadar.
Yön vermemi ister misin?
Carmen sitesi şurada. Bizim siteden bir önceki site. Bilmeyenleriniz için söyleyeyim dedim.
Geriye doğru gitti.
Tabii çoğunuz bilmeyecek. Üf, ben hızlıca gölgeye gidiyorum ya. Sen çık. Yolda kaldı ya.
Hayır.
Kalmadı. O yolda kalmaz. Sadece şarjı az.
Arkasına
Ne?
arkasına şey yaptı. Arkasına taş fırlattı.
Kim?
Bu araba.
<laughs> Arkasından taş fırlattı. Sola, so, sola doğru, sola. Ayda yılda bir geçen arabalar. Ay, bu sırf bu arabayı çe- arabayı çekiyoruz diye daha çok gelmeye başladı arabalar. Sebep bilinmiyor. Normalde buradan saatte bir araba geçer.
Bugün on dokuz.
Bugün on dokuz Mayıs. Gençlik Bayramınız kutlu olsun.
Toplar çok fazla.
Evinizin orada çok ot varsa sakın almayın.
Sen gidiyorsun. O yolun neredeyse tamamı otsuz. Sen gitmiş otsuz, otlu yerden sürüyorsun. Bak ortalar otsuz. Gitmiş kenardan sürüyor. Sanki ortadan araba geçiyor. Bir de biraz daha bağırarak konuş. Sesin duyulmuyor sonra videoda.
Evet, yokuş çıkmaktan çok çok memnunum.
Bu iyi.
Hiç yorulmuyorum. Bir tek sorun güneş. Kavruldum. Ter. Woohoo!
<laughs> Elini bıraktığı için durdu. Neye takılmış? Hemen bakıyoruz. Bu yokuş şu çubukta bitecek. Yolda acıklı bir şey gördük. Kesin orayı keseceğim için çok bahsetmek istemiyorum orada. Ama gördüğümüzü söyleyeceğim.
Söyleme.
Söyledim bile.
Araba geliyor.
Çok acıklı bir şey gördüm.
Araba. Dur dur.
Yok. Çık.
Ha yok.
Az bir şey kaldı zaten.
Araba gelene kadar ben buradan bir yere gitmem. Geliyor.
O siteye gider, ofis kente gider.
Eğer buraya gelirse sıçar.
Bak.
Var bir de. Dansına. Allah'ım sınıfı araya yardım. Öldüm.
Hiçbir şey dememese en azından güneşten ölecek.
Senin yüzünden. Senin yüzünden.
<laughs> Ya Melike, videoda bahsetme.
Eyvah. Eyvah.
Ne? <laughs> Eyvah.
Eyvah.
Sen yokuşunu çıkmaya devam et.
Ay. <laughs> Yine üstünden geçmiyor. Direkt geçmiyor ya.
He. Sesi iyice azaldı motorun. Kesin şarjı bit. Ben mi insem çalışmaz şimdi. Bitti pili bitti.
Bizi öldürmezse kimse öldürmez.
<laughs> Bir bir ölecek.
Ama yine de bizim şeyimiz oldu. Sen yap.
Herkese virüs bulaştıracak biraz.
Hadi öldürelim.
Şimdi sen git öldür, ben daha geri dönmem.
Neden?
Ben dedim öldürelim.
Aa.
Hedefe ulaşmaya sadece bir metrecik kaldı.
Ve ay bir metre.
Daha az kaldı.
yirmi beş saniye.
Saniyeler var. Ve dı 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 bitti.
Şarjım da bitti.
<laughs> Ve pil de bitti. İz.
Bakalım bir.
İzlediğiniz için teşekkürler.